Buyurun hocam.
Evet, tabii ki her maç bizim için zor. Bir kere bunu bilerek, kabul ederek maçlara böyle hazırlanmamız gerekiyor. Bugün ilk yarıya baktığımızda e, rakibin topu arka, topun arkasına geçti. E, bizim üretmekte daha zorlandığımız, pasta, e, pas hızını iyi yapmadığımız bir ilk yarı. Belki boşa geçirdiğimiz bir kırk beş dakika diyebilirim. Burada tabii ki bir duran top, duran toptan yediğimiz bir sürpriz gol. İlk yarıyı bir sıfır geride bırak, e, bitirmemizi sağladı. İkinci yarı hem değişiklikler hem de biraz daha oyun içerisine girmek, e, gol atmak, goller bulmak e, isteği. Bunu net bir şekilde sahaya koyduk. Çok iyi bir ikinci yarı oynadık aslında. Çok fazla pozisyon ürettik, gol attık, gol pozisyonlarına girdik. Çok net goller kaçırdık. E, maçın sonunda da e, baktığımızda e, kazanamadığımız bir karşılaşma oldu. Bundan dolayı tabii ki çok üzgünüz. Ben Hatayspor'u da mücadelesinden dolayı tebrik etmek istiyorum. E, oyun içerisinde daha iyisini yapabilirdik. Daha iyisini yapmamız gerekiyordu. Ama e, dediğim gibi yani üretkenlik de yaptık ama kaçırdığımız goller, kötü verdiğimiz kararlar sonrası e, özellikle e, daha iyi bir şekilde e, yani maçın sonlarına doğru da yine daha çok net pozisyona girebilirdik ama maalesef bu net pozisyonlara da e, giremedik. Kötü tercihler yaptık. Ama e, oyuncularımın mücadelesinden dolayı özellikle ikinci yarı çok doğru bir şekilde mücadele ettik. Doğru bir oyun oynadık. Ama atamadık. E, bu anlamda da tabii ki üzgünüz. Avantajımız var. Avantajlıyız. Bu avantajı e, sürdürmek istiyoruz. E, bir yerde hata yapacaktık. Burada hata yaptık. Bu da bize büyük bir ders olarak e, kafamıza geçecek tabii ki ama e, dediğim gibi yani istek, arzu, konsantrasyon, e, dört gün sonra oynayacağımız bir Avrupa Kupası maçı var. Burada çok daha iyi bir şekilde sahaya çıkıp e, bu birlikteliğimizi göstermemiz gerekiyor. E, Ben başta söylediğim gibi Hatayspor'u ve Murat Hoca'yı tebrik etmek istiyorum mücadelelerinden dolayı.
Soru yok herhalde. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.